Hiç böyle aptal yerine konmamıştım.
Geçer birader, geçer.
Yok, geçmez. Bulacağım onu.
Kim ayol?
Kim olacak Ceyda? Gözde'nin sevgilisini.
Aa.
Hoppala. Bırak arkadaş, sana ne?
Ya nasıl bırakayım? Bu tezgahı bana iki kişi kurdular. Hayır, kadından bir yere kadar hesap sorabiliyorsun. Benim muhatabım o haysiyetsiz. Onu bulacağım.
E nasıl bulacaksın?
Sen bu kadının sevgilisi olduğunu nereden öğrendin?
Yani benim elim kolum uzun. Birçok yerden geldi. Ama kimdir nedir hatırlamıyorum şu anda.
Neyse. Sen sana soranlara sor. Ceyda, bana yardım edersen sen edersin.
Elimden gelirse.
Rahatsız olma, haberleşiriz.
Ben geçireyim.
Çarşı karıştı. Alara'ların dediği gibi en sevdiğim şey. Alo Evren. Bana bak, bu Gönenç şişede durduğu gibi durmuyor. Tutturdu Gözde'nin sevgilisini bulacağım diye. Yani affedersin oyacağım falan diyor.
Bana ne ya, bulursa bulsun. Gücü yetiyorsa da oysun.
Bana bak, sen biliyor musun bunun manitası kim? Hı? Biliyorsan hayrına söyle de Bodrum'u terk etsin.
Lan Cahit, sen şimdi öyle zengin oldum diye sabah erken evden çıkmıyorsun ya. Sabah kahvesine gidip dedikodu yapan koca karılara dönmüşsün lan. Oğlum işine gücüne baksana sen. He?
Ne dedi?
Bilmiyormuş. Ben geç kaldım, gidiyorum.
Aa nereye?
İşe. Bir işim var benim. Ben olmazsam şirkette işler yürümüyor.
Aa.
Ne istiyormuş sabah sabah?
Bu Gönenç. Ben bulacağım Gözde'nin gizli sevgilisi kim diye tutturmuş. Bu aralar dikkat etmek lazım.
<laughs> Ay en son lisede bu kadar popüler olmuştum.
Gözde. Bak böyle bir durum bir çuval inciri berbat eder, benim canımı sıkma.
Ateş ne konuştu seninle akşam?
Önemli bir şey değil.
O saatte.
Önemli bir şey değil.
Ateş bu işte. Sen asıl beni otele nasıl döndüreceksin? Ona bak.
Evren. Bak eğer derdin otele dönmek değil de Yıldız'a yakın olmaksa...
Sen de böyle sıradan kadınlar gibi kıskançlık mı yapacaksın bana ha? İş için ne gerekiyorsa onu yapacağım. Yıldız'la barışmam gerekiyorsa barışırım. Çeşmenin başını tutmak lazım. Yoksa onları otele satmak zorunda bırakamam. Hem ben böyle ayrı evlerde kaçak göçek yaşamaktan bıktım. O yüzden bir an evvel o uyduruk oteli satıp buradan defolup gitmek istiyorum.
Ateşle suyu bırakabilecek misin?
Vallahi param olsun. Onları dünyanın istedikleri yerlerinde okuturum. Bu aile dağıldı diye de ömürleri boyunca annelerini suçlarlar. Sen şimdi bunu iç. Sonra Yıldız'a o otelin evrensiz nasıl yürümeyeceğini anlat. Tamam mı canım?
Bana bir limonata. <laughs> İçine nane de at.
Hoş geldin Ceyda.
Hoş bulduk Gönenç'im. Ay öldüm sıcaktan.
Hayırdır?
Nereden geliyorum ben?
Bilmem. Nereden geliyorsun?
Lili'den.
Lili kim?
Aşk olsun Gönenç. Lili, Bodrum'un en ünlü masözü.
E ne yapayım yani?
Sen de git biraz gevşe. Ya bir iş verdin, takip ediyorum. Bodrum'da kim kiminle düşüp kalkar Lili bilir.
Gözde iş.
Hı hı.
Ee, ne öğrendin Ceyda?
Bu Gözde dört ay öncesine kadar Lili'yi evine çağıran kadınmış. Bodrum'da bunu yapabilen kadınların sayısı bir elin parmağını geçmez.
Yani?
Yani Gözde çok zenginmiş. Türkbükü'nde malikanede yaşıyormuş. Ne olduysa dört ay önce her şeyi kapamış, bir tezde kötü bir eve taşınmış.
Allah Allah. Çok ilginç.
İlginç tabii. Sana kimin hikayesini hatırlattı bu? Yıldız. Zaten yedikleri içtikleri ayrı gitmiyor. Şimdi de bu oteli birlikte çalıştırıyorlar. Demek ki var bir ortak noktaları.
Yıldız'la Gözde'nin ortak noktası. Dur bakalım.
Alo Seda Hanım. Gözde Gence'nin acentesinin bugüne kadar hangi otellerle iş yaptığının listesini istiyorum. Evet hemen.
Ceyda teyzeciğim hoş geldin.
Ay, teyze deme diye kırk kere söyledim.
İstersen direkt Ceyda da diyebilirim.
Öldürecek bu çocuk beni ya. De aşkım sen ne istersen öyle de.
Ceyda ablacığım.
Ne haber Cenk? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Anneni çok özledim ya. En son açık havada konserine geldik Cahit'le işte. Ondan sonra da göremedim. E albüm ne zaman çıkıyor?
Turnedeler şimdi. Gelecekler zaten bu tarafa da.
Ay harika.
Bu ne?
Cengo Bingo'nun motorunu satın alıyorum. İmzalar mısın?
Hayırdır? Niye?
Sevgilisine hediye alacak o parayla.
Hı.
Hah. Al bir Alara da burada.
Ya ne alakası var Ceyda teyze ya? Son teyzeyi sana sinirlendiğim için söyledim.
Sen bana değil, o romantik kızıma söyle onu.
Yarın ben ona romantizmin kralını göstereceğim.
Hmm. Hazırlıklar tamam mı?
Az kaldı.
Süpersin.
Al bakalım. Bizde vazgeçmeyen adama destek tam. Al o kızı Cenk.
Ben de abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.